Merhaba. Elimizde bugün oldukça iddialı bir metin var. Varoluşun doğasını, evrenin katmanlarını ve bilincin bu katmanlar arasındaki yolculuğunu anlatan bir nevi mistik bir harita diyebiliriz.
Evet.
Kaynağımız İM Akademi'den Ahmet Çolak'a ait Rab'den Ben'e 7 Tavafla SEYR-İ SÜLÜK başlıklı bir dizi ders notu.
Mistik harita tanımı bence çok yerinde oldu çünkü bu metinler sadece teorik bilgi vermiyor, aynı zamanda bir yol tarif ediyor adeta.
Hı hı.
Bizi, yani her şeyi ayrı ayrı gördüğümüz o kaotik çokluk aleminden alıp her şeyin aslında bir olduğu ve hatta o birin de ötesine geçen bir bilince taşımayı vaat ediyor.
Aynen öyle. Bizim de amacımız bu haritayı birlikte okumak, bu yoğun ve felsefi metinlerdeki temel kavramları sizler için anlaşılır ve belki de hani hayatınıza dokunur hale getirmek.
Kesinlikle.
Yani bu kozmik yapının içinde bizim yerimiz ne? Bu yolculuk ne anlama geliyor? Hazırsanız bu derin ve biraz da akıl almaz yolculuğa başlayalım.
Başlayalım.
Peki bu haritaya göre her şeyin başlangıç noktası neresi? Kaynaklar çok temel ve aslında sarsıcı bir ilkeyle açılıyor. Varlık yokluktan açığa çıkar.
Evet.
Bu üzerinde biraz durmamız gereken bir cümle. Genelde yokluktan bir şeyin çıkmayacağını düşünürüz.
Kesinlikle. Ama buradaki yokluk bildiğimiz anlamda bir hiçlik değil. Daha çok her şeyin potansiyel olarak var olduğu ama henüz hiçbir form kazanmadığı, zıtlıkların olmadığı, nötr bir hal gibi.
Anladım.
Metin buna gayb alemi diyor. Yani görünmeyen, sır olan boyut. Her şeyin bir tohum halinde beklediği o mutlak potansiyel alanı.
Peki bu potansiyel nasıl oluyor da bizim bildiğimiz, dokunduğumuz varlıklara dönüşüyor? Bu süreç nasıl işliyor?
Kaynaklarda bunu anlatmak için çok güzel bir benzetme kullanılmış. Film yapım süreci.
Harika bir fikir.
Bu benzetme üzerinden gidebilir miyiz?
Tabii, tabii harika olur çünkü süreci çok somutlaştırıyor.
Şöyle düşünelim, o gayb alemi yani lahut boyutu, henüz ortada bir film fikrinin bile olmadığı bembeyaz bir boş sayfa. Sonsuz ihtimal var ama hiçbir şey seçilmemiş.
Tamam, bomboş bir sayfa. Sonra ne oluyor peki?
Sonra o sonsuz potansiyelden bir fikir doğuyor. Filmin tek cümlelik özeti, ana fikri belirleniyor. İşte bu aşamaya Metin Ceberut alemi veya arş diyor. O tarifsiz potansiyel ilk defa bir sıfat kazanıyor, bir isme bürünüyor. Metindeki en kritik ayrımlardan biri de tam burada. O mutlak öze, yani potansiyelin kendisine HU denirken, ilk defa sıfatlanmış, tanımlanmış haline Allah deniyor. Bir dakika, bu çok önemli bir ayrım. Yani HU dediğimiz şey okyanusun kendisi gibi, tarifsiz ve isimsiz. Allah ise o okyanusun özelliklerini işte derindir, güçlüdür, mavidir isimlendirmek gibi mi?
Tam olarak bu. Mükemmel bir benzetme. HU okyanusun ta kendisi, Allah'sa o okyanusun tüm sıfatlarının, tüm isimlerinin toplamı. Yani o soyut fikir ilk kez bir çerçeve kazanıyor. Varlığa doğru ilk adımı atıyor.
Harika. Filmimizin ana fikri belli oldu. Sonraki aşama ne?
Sonraki aşama melekut alemi, yani mana boyutu. Burası artık filmin senaryosunun yazıldığı, karakterlerin duygularının belirlendiği, olay örgüsünün kurulduğu yer. Bir nevi filmin çekildiği set.
Ama henüz görünürde bir şey yok.
Aynen. Her şey olup bitiyor ama henüz perdede görünmüyor. Tüm duygular, düşünceler, rüyalar, niyetler, melekler, cinler gibi soyut kavramlar bu alemde. Varlık, metindeki ifadeyle esmalarla, yani ilahi isimlerin tecellileriyle donatılıyor. Sevgi, öfke, adalet, merhamet gibi tüm enerjiler burada şekilleniyor.
Ve son olarak da bizim içinde yaşadığımız dünya.
Evet, dördüncü alem şuhut, yani madde alemi. Filmin beyaz perdede seyredildiği, ete kemiğe büründüğü, bizim de içinde yaşadığımız somut dünya.
Anladım.
O görünmez boyutlarda yazılan, çekilen her şeyin son somut çıktısı. Yani şu an oturduğunuz koltuk bu metne göre sadece bir koltuk değil. O, görünmez bir fikirle başlayan, sıfatlanan, duygusal bir enerjiyle yüklenen ve en sonunda gözle görülür hale gelen uzun bir sürecin son karesi.
Bu bakış açısı her şeye bambaşka bir anlam katıyor. Yani gördüğümüz her şey aslında çok daha derin bir sürecin sadece yüzeydeki yansıması.
Kesinlikle.
Ama kaynaklar bu dört alemi ek olarak beşinci bir mertebeden bahsediyor. Hazreti Hamse, yani beş ilahi mertebe diyor. Beşincisi ne? Çünkü süreç tamamlanmış gibi duruyor.
İşte burası tüm modelin kilitlendiği ve yön değiştirdiği yer. Beşinci alem bir yer değil, bir bilinç durumu.
İnsan-ı kamil, yani yetkin insan.
Bir bilinç durumu.
Evet, metin bunu şöyle tanımlıyor. Bütün alemleri yöneten ve zevk eden, kendinden kendini seyir halinde olan Hazreti İnsan. Bu inanılmaz bir tanım.
Vay canına.
Yani İnsan-ı Kamil, filmin sadece son karesi ya da seyircisi değil. O aynı anda hem senaryoyu yazan, hem yöneten, hem oyuncu, hem de filmin gösterildiği perdenin ta kendisi olan bilinç.
Bu bütün denklemi değiştiriyor. Demek ki bu evren modeli sadece evreni anlatan statik bir şema değil, aynı zamanda bizim ulaşabileceğimiz bir potansiyeli, bir bilinç yolculuğunu tarif ediyor.
Tam olarak öyle.
O zaman haritanın ikinci kısmına, yani bu yolculuğun kendisine geçelim.
Kesinlikle. Zaten metnin başlığı da Rab'den Ben'e yolculuk diyor. İşte şimdi o yolculuğun duraklarına geldik.
Peki bu yolculuk nereden başlıyor? Sanırım hepimizin başlangıç noktasından, kesret aleminden. Bu ne demek?
Kesret, en basit tanımıyla çokluk. Gözümüzü açtığımız anda deneyimlediğimiz dünya. Her şeyin birbirinden ayrı ve bağımsız olduğu algısı. Ben benim, sen sensin. Bu masa başka, o sandalye başka.
Hı hı.
Farklı insanlar, farklı fikirler, farklı kimlikler, hatta metinde parantez içinde belirtildiği gibi farklı dinler. Her şeyin parçalara bölündüğü, sayısız ve birbirinden kopuk olduğu o temel, gündelik deneyimimiz.
Bunu daha iyi anlatmak için bir benzetme kullansak, mesela kendinizi çok kalabalık bir pazar yerinde hayal edin. Etrafta binlerce insan, yüzlerce tezgah, milyonlarca farklı ses, koku ve renk var. Her şey ayrı bir parça gibi. İşte bu kesret hali mi?
Mükemmel bir benzetme. Tam olarak bu. O pazar yerindeki kaosu, her bir detayın ayrılığını deneyimlemek kesrettir. Çoğumuz hayatı bu seviyede yaşıyoruz.
Peki bu yolculuğun bir sonraki adımı ne? Bu çokluktan, bu kaostan nereye gidiyoruz?
Çokluğun tam zıttına, tevhide, yani birliğe. Bu pazar yeri benzetmesinde biraz yukarı çıkıp pazar yerine bir tepeden bakmak gibi.
Oo, evet.
Artık tek tek insanları, tezgahları değil, tek bir büyük olayı, pazar yeri olgusunu görüyorsunuz. Fark ediyorsunuz ki o binlerce ayrı parça aslında tek bir bütünün parçası.
Anladım.
Tasavvufi anlamda ise gördüğünüz her şeyin, insanların, nesnelerin, fikirlerin aslında aynı kaynaktan gelen Allah'ın birer tecellisi, onun farklı yüzleri olduğunu idrak etmek. Artık ben ve sen arasındaki duvar incelmeye başlıyor.
Bu hayata dair çok daha huzurlu bir bakış açısı gibi geliyor. Ayrılık hissinin azalması. Ama yolculuk burada bitmiyor sanırım.
Tevhid idrakinden sonra metinler hiçlik kavramını ortaya atıyor. Bu kulağa biraz korkutucu geliyor açıkçası. Yok olmak gibi.
Korkutucu gelmesi çok doğal, çok doğal. Çünkü tam olarak egonun en korktuğu şeyden bahsediyoruz. Ama bu bir yok oluş değil, daha çok bir erime hali.
Erime.
Evet, metindeki tanım çok net. Bütün varlık aleminden soyunularak terki dünya, terki ukba ederek miraca varmak. Yani sadece dünyevi kimliklerinden, malından, mülkünden değil, cennet beklentisi gibi ahirete dair arzulardan bile vazgeçerek şuursal bir zirveye ulaşmak.
İnanılmaz.
Pazar yeri benzetmesine dönersek, tevhidde hala pazar yerine tepeden bakan bir gözlemci vardı, değil mi? Ben her şeyin bir olduğunu görüyorum diyen biri. Deyip gidiyor. Sadece görmek kalıyor. Varlığın tüm katmanlarından soyunup o mutlak boşluğa, mutlak sessizliğe ulaşmak. Kaynaklar bu bilince Muhammedi bilinç de diyor.
Aklım durdu. Yani önce parçaları görüyoruz, sonra bütünün farkına varıyoruz, sonra o bütünü görenin kendisi de ortadan kalkıyor. Peki, hiçlikten sonra ne var? Bir boşlukta mı kalıyoruz?
Hayır. Ve işte en can alıcı nokta burası. Metin bir sonraki aşamaya vuslat diyor, yani kavuşma. Bu, hiçliğin de ötesine geçmek. Kaynağın ifadesi tüyler ürpertici. Terki de terk ederek.
Terki de terk ederek.
Yani vazgeçmekten bile vazgeçerek Allah'ın zatına varmak ve şuursal eminlikle onunla tek olmaktır.
Vazgeçmekten bile vazgeçmek. Bu ne demek tam olarak?
Bu şu demek, hiçlikte hala bir vazgeçme eylemi vardı, bir şeyleri geride bırakan bir irade vardı, değil mi? Vuslatta o da kalmıyor. Artık ne ayrılık var, ne birlik, ne varlık var, ne de yokluk.
Vay!
Okyanusa düşen bir damlanın ben okyanusla bir oldum demesi, tevhid ise, damlanın kendisinin okyanus olduğunu fark edip damla fikrinden tamamen vazgeçmesi vuslattır. Metin bu hale ferdiyet diyor, mutlak bölünemez teklik.
Kesret, tevhid, hiçlik, vuslat. Bu adımları zihinde takip etmek bile insanı yoruyor. Peki bu inanılmaz yolculuğun nihai varış noktası, tüm bu aşamalardan sonra ulaşılan o son bilinç hali ne olarak tanımlanıyor?
Ve geldik son ve en kapsayıcı kavrama, ben. Ama bu bizim gündelik hayatta kullandığımız küçük ben değil, bu büyük harfle B.
Hı hı.
Metnindeki tanımı okumak istiyorum çünkü her kelimesi çok önemli. Vuslatta varılıp tek olunan noktanın içine dalıp yaşam, fıtrat, nefs ve ruhun hakikatini şuurunda idrak ederek bütün alemlerin kapsayıcısı ve var edicisi olan şuurdur.
Bir saniye, sindirelim bunu. Yani o mutlak teklik noktasına ulaştıktan sonra o noktanın içine dalıp her şeyin hakikatinin ne olduğunu anlayan bir bilinçten bahsediyoruz.
Evet.
Ve bu bilinç kendini bütün alemlerin hem kapsayıcısı hem de var edicisi olarak idrak ediyor.
Tam olarak öyle. Bu en başta bahsettiğimiz insanı kamilin ulaştığı nihai bilinç durumu. Artık o şuur, filmin bir karakteri değil, filmin kendisi olduğunu, hatta filmin var olduğu ekranın, ışığın, her şeyin kendisi olduğunu fark ediyor.
Anlıyorum.
Yolculuk en başta RAB olarak dışarıda aranan bir güçle başlıyor ama tüm bu aşamalardan sonra içeride her şeyi kapsayan bir ben şuuruyla tamamlanıyor. Rab'den bene yolculuk tamamlanmış oluyor, döngü kapanıyor.
Gerçekten baş döndürücü bir harita. Bugün varlığın yokluktan nasıl bir film prodüksiyonu gibi katman katman doğduğunu ve bilincin, yani bizlerin bu katmanlar arasında nasıl bir yolculuk yapabileceğini inceledik. Bu kaynaklar bize sadece bir evren modeli değil, aynı zamanda çok kişisel bir içsel dönüşüm yolu sunuyor.
Kesinlikle. Ve bu kavramlar sadece üzerinde konuşulacak felsefi teoriler değil, aynı zamanda varoluşa ve kendi kimliğinize dair en temel varsayımlarınızı sorgulamanız için bir davet.
Evet.
Pazar yerinin karmaşası, yani kesret olarak gördüğünüz her şeyin ardındaki birliği, o birliğin ardındaki sessiz hiçliği ve o hiçliğin içindeki her şeyi var eden mutlak beni tefekkür etme imkanı sunuyor.
O halde zihninizde dönüp durması için şu düşünceyi bırakalım. Kaynaklar yolculuğun sonundaki o insanı kamil bilincini hem bütün alemleri yöneten hem de kendinden kendini seyir halinde olan bir bilinç olarak tanımlıyor.
Hı hı.
Eğer bu bir filmse ve siz hem senaryoyu yazan, hem filmi çeken yönetmen, hem başrol oyuncusu, hem de filmi izleyen seyirciyseniz, şu an yaşadığınız hayat sahnesinde bu rollerden hangisini oynadığınızı sanıyorsunuz ve diğer rollerinizin farkında mısınız?